Mertay kardeş size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Ha, Brighton'da oynayan bir oyuncu var.
Evet.
Osayi Samuel.
Sağ kanat.
Osayi Samuel. İşte neyse.
Evet. Nijeryalı.
Onunla ilgileniyormuş Fenerbahçe.
Abi ben konuştum menajeriyle o oyuncunun.
Osayi ile mi?
Evet, onun menajeriyle, İngiliz menajeriyle konuştum. Yani transfer döneminde bu koronadan dolayı biz uçuşlarda da sorun olduğu için biz gelip yüz yüze tüm detayları konuşamadık. O yüzden bu transferi bitiremiyoruz. Bu online'da konuşmakta olmuyor dedi.
Başkan Londra'ya gittiğinde görüşmüş olmasınlar.
Hı?
Osayi diye biri var ve sen menajeriyle mi konuştun ya?
Abi
Başkan Ali
Bravo.
bizim de kendi çapımızda.
Koç Londra'ya gittiğinde
Ben yani <laughs>
Sen Özgür kardeşini unuttun galiba, tanımıyorsun. Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş. Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Bravo.
Başkan Ali Koç
Bizim de kendi çapımızda.
Ben yani <laughs>
Londra'ya gittiğinde görüşmüş olmasınlar.
Osayi.
Olabilir. Bilmiyorum. Son konuşmadım bu iki gündür. Öyle bir temasım yok.
Yani Fenerbahçe'nin hedefi şu. Fenerbahçe bir stoper kesin alacak. Bir de hızlı kanat oyuncusu alacak. Ama oyuncu göndermesi lazım. Bu durumda Lemos'u kiralayabilirler. Attım. Yani şu an sallıyorum, bu bilgi değil yani.